Ağlayamıyorum. Ağlamaya bile hakkım yok. Ağlamak için göz pınarları gerek. Kurudu yüreğimin akan suyu. Oysa ağlamak insanı bir nebze de olsa rahatlatır. İşte o rahatlığı bile hak etmiyorum. Ey masum bakışlı çocuk! Ey gözyaşları kana bulanmış çocuk! Dünya hala nasıl ayakta duruyor? İnsanlık hala nasıl yaşayabiliyor bu vahşet ve soykırım karşısında? Hakkım yok ağlamaya çocuk. Sen ağlarken neden ben ağlayamıyorum? Ey ayakkabıları kan rengine bürünmüş çocuk! Zulmün ve vahşetin ortasında hıçkırıklarla kanlı gözyaşları döken çocuk. Utanmalı dünya, utanmalı bütün insanlık. Ey çocuk, sen savaşın çocuğu olmamalıydın. Sen ağlamamalıydın. Yüreğine korkular girmemeliydi. Döktüğün her kanlı gözyaşı damlası insanlığın utanç tablosudur. Uslanmadı Siyonist İsrail. Utanmadı onun yardakçıları. Hayasızlığın en alasını sergilediler. Ey çocuk, biz Allah'ın ebabil kuşları olamadık. Ebrehe'nin filleri karşısında duramadık. Seni yapayalnız bıraktık. Seni korumaya, senin yanında olmaya layık olamadık. Ey çocuk, senden özür dilemeye utanıyorum. Ey çocuk, beni affet diyemiyorum. Kanlı gözyaşlarında boğulsun yüreğim. Ey çocuk, bu zulmün, bu vahşetin, bu soykırımın cezası ahirete kalmaz inşallah. Dünyada ve ahirette bir arada olsun zalimlerin cezası. İnşallah.